Herkese merhaba dostlar. Ben RAYN. Bugün o çok istediğiniz oda vlogu geliyor.
Yok ya.
Funda bulduk ha.
Allah Allah.
Ya.
Vay be.
He, Bizans.
Allah Allah.
He.
Oo.
Maçka dönemi.
İyi.
Başlayalım, neler varmış. Bu arada sizler de iyi misin? Nasıl gidiyor? Yerim
İyi yok Allah.
Topkapı Sarayı'na emanet.
Allah Allah.
İlk öncelikle gençler tam şu açıdan beni bu şekilde görüyorsun. Koltuk bu şekilde duruyor. Arka taraftan gördüğünüz yerler, görmüş olduğunuz üzere tekerleğin içerisine raf koyduk. Rafların içerisine de benim küçüklük çocukluktan kalan hediyelerdir, hatıralardır, çocukluk oyuncaklarımdır. Mesela bu çok eski bir neydi bu <laughs> araba markasını unuttum, bilmiyorum, çok eski. Bu hediye, bu Peugeot 206 kendimiz boyadık simli bir ojeyle. Hayalimdeki olan motor. Mesela şu Mercedes amblemi demir orijinal bu arada. Poğaça yerken adamın teki arabasından düşürdü. Arabanın ön amblemi kırıldı düştü. Peşinden bağırsam da ne kadar duymadı. Sahibi de belki gelirse bilmiyorum, gelmez ama görürse yazsın göndereyim, sıkıntı yok. Gerçi buradan tam kırıldığı için kurtarılamaz artık. Yani böyle arkasına da ledi döşedim. Yılbaşı ağacı gibi. Bence gayet tatlı oldu. Şöyle uzaktan görürsün. Hatta dur ışığı kapatayım. Bak şimdi. Işığı kapattım mı odaya ayrı bir aura veriyor. Gördün mü? Böyle bir model. Burada da bizim bunun yüzünden bizi herkes Beşiktaşlı sanıyor. Halbuki biz Beşiktaşlı değiliz. Fenerbahçeliyiz. Ben kartal figürünü seviyorum. Yani böyle özgür ruhlu oldukları için onları seviyorum. Bunu almıştım, arabanın kaputuna yapıştıracaktım. Akşam oldu, dedim ki yarın yapıştırırım falan. Sabah da zaten bir talihsizlik sonucu arabamız kaza yaptı. Ben de buraya yapıştırmayı tercih ettim. Hatta babam ben bunu sevdiğim için, yani bu sembolü sevdiğim için buraları falan boyamamış. Duvarın altında başka bir boya daha var. Orası boyanmamış. Belli olmuyor pek de. Şöyle ikinci tarafa <laughs> geldiğimizde benim o efsane yatak örtüm. Yani yatak örtü değil aslında, direkt battaniyeyi böyle seriyorum. Bu şekilde hemen altına girip yatıyorum, bir tertemiz. Perdem gördüğünüz üzere alt tarafında siyah perdem var. Güneş ışıkları gündüz olduğu zaman benim buradaki ışığım yetiyor zaten. Güneş ışığı gerçekten kameraya oynuyor. Kamerayı bozuyor. Bir de tam böyle tadında vermiyor ışığı. Güzel yani, benim yatağımda bu şekilde yıllardır yatıyoruz. Yetiyor fazla fazla. Burada bak bunların bile kullandığım, şarj makinemi kullandığım akım korumalı priz var. Burada da akım korumalı kullanıyorum. Bilgisayarda da kullanıyorum. Şimdi onu da gösteririm. Hemen şöyle hızlı bir şekilde geldiğimiz zaman burada oyuncu koltuğumuz gözüküyor. Bakın burada da şeyler var. Mesela Medusa. Şu anda bunu kullanıyorum. İçindeki kulaklık bunun kulaklığı. Ben şu an Medusa'yı kullanıyorum. İşte anakartımız bu şekilde. Diğer parçaları da söyleyeceğim birazdan. Açıklamada yazarım belki. Madalyalarım. Madalyalar benim şu anda nerede olduğumu gösterdiği için göstermiyorum. Şurada karambitlerim falan var. Bu benim dayımdan hediyeydi. Rahmetli dayımdan. Allah rahmet eylesin buradan da.
Söylemeden geçmeyelim. Her alındığımda rahmet okumayı unutmuyorum. Neyse şöyle bir bilgisayarımıza geçelim. Maskemi takacağım. Nefes sesi gelirse kusuruma bakmayın. Çünkü yansıma yapacağı için yüzüm gözükecek. O yüzden maskemi takacağım. Şöyle bak. Direkt ışığı kapatayım. Şu sistemin ben en çok sevdiğim şeyi gece böyle oluyor. Şu RGB ışıkları. Klavyeyi bu arada daha yeni dün kullanmaya başladım. Siz bu videoyu belki bu akşam izlersiniz. Belki yarın akşam izlersiniz. Bilmiyorum ama bugün ayın kaçı? Ayın 6'sı. Büyük ihtimal ayın 7'sinde göreceksiniz. Klavye çok hoşuma gidiyor. Klavyenin modları bak şimdi. Görüyor musun bak. İnşallah gözüküyordur. Bak böyle oluyor mesela. Mesela böyle kapattım. Görüyor musun? Acayip güzel. Direkt mesela buradan başka bir moda geçelim. Ben genellikle şöyle geçişli olanı kullanıyorum. Yan tarafı da değiştirebiliyorsun. Şuradan bak, ben bunu buradan bir klik tuşu var. Bir dakika ışığı açayım. Bak bu tuş var mesela. Bundan direktmen sesi açıp kapatabiliyorsun. Bununla müziği geçip durdurabiliyorsun. Makro atabiliyorsun falan. Mouse'umuz da bu şekilde Razer Destenial modeli, Estenial pardon. Bu modeli kullanıyoruz. Kameramız da bu. Logitech Webcam diye geçiyor. C922 Pro HD Stream gayet güzel. 1080 30 FPS. Benim sesimi yayınlardan duydunuz. HyperX Quadcast. Ekran kartımız, işte mikrofon kolumuz. Burada <laughs> emanet var, onu göstermeyelim. Yani gayet güzel sistem. Bilgisayarımızın içinde, bilgisayarımızın dışı olarak böyle gözüküyor. Mesela burada bir bakayım bir dakika, kayıtta mıyız? Kayıttayız, gayet güzel. Ne haber? Yerim. Buradan arkadaşım bana yurt dışından kendisine getirmişti. Ben ondan çalmadım da daha doğrusu rica ettim. Verir misin, vermez misin? Silah çektim falan. O da mecbur kaldı, verdi. Neyse şakaya geçelim. Gayet güzel. Arabanın kalitesi falan, şu motor aksamı olsun, bu olsun. Yani çok hoşuma gidiyor yapı olarak. Şöyle alt tarafı falan da bayağı ağır. Bu arada Made in China. Çin'de üretilmiş. Hoşuma gidiyor. Bilgisayarımızın dış kasası bu şekilde gözüküyor. Sıvı soğutmamız var. 3 fan burada, 3 fan burada, 6 fan soğutuyor. Ben bunları fantazi olarak taktım. Belki de işe yarıyordur, bilmiyorum. Yarıyordur ya illaki. Daha hızlı akış yapıyor. Exhaust fanımız orada 32 GB DDR5 5600 MHz RAM. Ryzen 7 7700 işlemci, 360'lık soğutma, sıvı soğutma, 2060 ekran kartı, 1.5 TB hard disk SSD, 500 GB hard disk. Hard disk şu anda kablo olarak çıkık. Çünkü kullanmıyorum. Asus A620M Plus'ta anakartımız var. Gayet güzel bir anakart olduğunu düşünüyorum. Bilmiyorum sizlerde ne var. Sizlerde bilgisayar varsa bu arada hangi parçaları kullanıyorsanız yoruma yazmayı unutmayın. Şöyle geldim bu tarafa. Burada akım korumalı prizimiz, işte gerekli zerzevatın. Şurada bir şey var. LED var da LED burada temassızlık yapıyor. Sürekli açılıyor. Masamızın altında da LED var bu arada. Hemen geldim buraya. Saatlerce üstünde oturduğumuz koltuk. X-Drive'ın Anka modeli. Kumaş kalitesi falan efsane bu arada. Yani reklam değil. Keşke reklam olsaydı. Ama iyi de öldür hakkını yeme. Tabii fiyatı biraz tuzlu. Ben alırken de içim el vermedi ama ne yapalım? Rahat etmek istiyorsak, uzun saatler yayın yapmak istiyorsak gerek var mı? Yok ama ne bileyim rahat ya, güzel. Mikrofonumuz şu şekilde görünüyor. Şurada bak ayarını falan da yapabiliyoruz. Ben genellikle ortada kullanıyorum. Bilgisayardan da kısıyorum biraz fazla ses patlaması olmasın diye. Bu taraftan Live Studio'yu görüyorum. Kimler gelmiş, kimler gitmiş, işte herhangi bir sorun var mı, delay var mı, şey var mı? Buradan chat'i görüyorum. Arkadan ekstra Spotify'da açık. Mesela diyelim ki bu chat'i ben buradan sıkıldım. Bu chat'i buradan ta oraya bu şekilde ekranlar arası geçiş yaparak alabiliyorum. Alt tarafta mesela ayağımı koyduğum yerde bunun kutusunun içinden çıkan straforu koydum ki laminattan gelen soğuk ayağımızı soğutmasın. Bu kablo, mavi kablo bu arada yan odada fiber. Oradan buraya çektim bir 10 metre bir kablo. Elbiselerimi astığım askılık. Genel olarak bu şekilde. Şurada bir softbox'ımız var. Softbox'ta buradan düğmesi var. Düğmesine bastığım zaman bunu 800 liraya almıştım. Bunu da 560 liraya falan almıştım. Bu buna uyumlu değildi. Ekstra bir don lastiğiyle bunu buna giydirdim. Şöyle ışığı kapatayım. Bak gördün mü? Bu içinde küçük bir ampul var. Ona rağmen gayet de işimizi görüyor. Gözümüzü de yormuyor fazla. Yüksek ışık harbiden insanı yorar. Görmüş olduğunuz üzere mousepad'im mesela. Mousepad'im de Twitcher. Böyle bir model. Ben gayet memnunum aslında. Gayet güzel. Çekmeceyi getirdim. Çekmeceyi üstüne koydum. Masa zaten Allah'ına kavuşmak üzere. Çok az kaldı kırılmasına. Bunu da masanın üstüne koyamam. Yer yok zaten. Zar zor artık klavye mouse'a yer kalmış. Masa birazcık daha geniş olsaydı çok daha güzel olabilirdi. Bu arada monitörümüz ortadaki monitör AOC'un böyle yukarı aşağı kalkabilen modeli. Bayağı bir de yükseldi zaten. Ben genel olarak artık böyle kullanıyorum. Aşağıda daha ekrana hakim olabildiğimi hissediyorum. Benim için daha güzel yani göz zevkim için. Burada kendim yaptığım mesela bu ne olarak geçiyordu? Küçük bir amfi. Bunları da mesela televizyondan söktüm. Kablolamayla yaptım, bir AUX'a bağladım. Buna bağladım. Bunlar da eski kalan şeyler. Bu nereden geldi bilmiyorum. <laughs> Ama gayet yetiyor bu arada. Ses kalitesi yeter. Fazla açtım ve patlamalar, cızırtamalar oluyor da o kadar rahatsız etmiyor. Bir de şöyle bir bilgisayarın başına oturalım.
Bak şimdi hatta şöyle bir şey yapalım. Ben diyelim ki bunu buraya koydum. Aynen beni şu açıdan görüyorsun. Lan ne oğlum, adam geliyor lan ne? Bu tarz izleyebilirsiniz. Sizler ne düşünüyorsunuz oda hakkında? Geliştirmem gereken daha çok şey var biliyorum. Eksiklerim var. Ama eldeki imkanlarla en iyisini yapmaya çalışıyoruz. Sizler de eğer kanalımı sevdiyseniz, beni sevdiyseniz destek olmak için like atıp abone olmayı unutmayın. Tümünü açmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Sizlerle birlikte bir yola çıktık. Allah utandırmasın. Kendinize dikkat edin. Sizlerin yorumları benim yolculuğumda bana rehber olacak. Abi böyle yapalım, abi bunu yapalım, şunu yapsan güzel olur tarzında. Yorumlarınızı esirgemeyin. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. PUBG Mobile ID'mi de aşağı bırakacağım. Diğer sosyal medyalara hesaplarımıza da ulaşmak isterseniz açıklamadaki linkten hepsine gelebilirsiniz efendim. Görüşmek üzere.
Bakın şimdi nasıl savuşturuyorum.
Hocam. Şşt, lan. Çocuklar hocanız bayıldı. Onu bir kantine mantine bir suratına su çalın. Bir şey çalın.